Ya Karen'in çim adamı çok kötü olmuş, kurumuş. Karen bakmadı mı acaba buna ya? Of, şuradan şunları alalım da Karen'e götüreyim bunları da hemen yapalım bari ya. Yeniden canlansın çim adamımız. Çok güzeldi arkadaşlar. Hemen Karen'e haber vermeliyim. Ah Karen ah. Ben dedim ki bu çim adama bak. Bunu arada sula dedim. Şuna bak ne biçim olmuş, kurumuş ya. Karen. Ne yapıyorsun anneciğim?
Oyun oynuyordum.
Oyun oynuyorsun da sen bu çim adamı neden hiç sulamadın?
Bilmiyorum, culup cubulum bulamadım.
Nasıl su bulamadın? Evde hep su buluyorsun ya anneciğim ya. Baksana çok kötü olmuş annem. Hemen yenileyeceğiz onu, tamam mı kızım? Bak şimdi çimlerimiz vardı zaten geçen seferden kalma. Şu poşeti açalım. Onun altına yayalım. O üstündeki e, kuru çimlerini de bu kuruyan otları da yolacağız, tamam mı? Bunları temizleyeceğiz. Ondan sonra yeniden ben sana halledeceğim.
Ay, ben korkmayacağım, ben korkuyorum.
Neden korkuyorsun? Ot onlar, ot, kurumuş ot. Bir şey değil. Bak bir dakika bırak sen, ben halledeceğim. Getir sandalyeni. Yeni çimleri de getireceğim ben sana, tamam mı? Ama bundan sonra bundan sonra şey yapacaksın, tamam mı anneciğim?
Ben o,
Şöyle karşıma oturur musun Karencim?
o,
Böyle karşıma oturur musun? Burada otur da birlikte yapalım.
ama oyuncak, oyuncakları var.
Böyle mi oturacaksın?
Evet.
Tamam, böyle otur o zaman, gel. Tamam, ben şimdi çim buluyorum.
Yani.
Burayı temizliyoruz, tamam mı? Yeniden bu çim adamımızı e, canlandırıyoruz. Ama bundan sonra hep sulayacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, hadi getiriyorum ben yeni çim.
Zaten kurucu var.
Evet. Ee, bu altına bunu yaydık. Çöplerini de buraya koyacağız. Ben sana şu çimlerini böyle...
Ben hiç koparmam. Çok pis.
Niye? Çok mu pis? Hayır canım, pis değil. Bunlar hep şey. Ot ekmiştik ya işte, çim adamın saçları kurumuş. Neden? Sulamamaktan. Hiç bakmamışsın çim adamına. Ben sana söylemiştim bunları. Demiştim ki Karencim bak, ama hiç bakmamışsın Karen, neden öyle yaptın?
Çünkü ben oynamak istemiştim.
E, oyna zaten ama çim adamına da bak. Bu senin çim adamın anneciğim, ne kadar güzel olmuştu. Arkadaşlar bir de yemyeşil olmuştu. Çok güzeldi biliyor musunuz ya?
Acımadan.
<laughs> Ya gözlüğü bile var çim adamın, gördün mü?
Dönem dostluğu var.
E, öyle yapmışlar. Şimdi Karencim ver o çubuğu.
Evet.
Ay. Şimdi çubukla birazcık şöyle heh, karıştıralım.
Ben birazcık da ben yapabilir miyim?
Tabii yapabilirsin anneciğim, yap. Heh, karıştır.
Allah.
Dökme ama bak böyle bu şekilde. Tamam mı?
Tamam, yere gelmemiş.
Yok, yere gelmedi.
Ama ben yardım edeyim.
Poşetin üstüne geldi. Poşeti yaydım ya ben. Şöyle karıştıralım ki toprağı birazcık böyle karışsın. Tamam mı? Çok sertleşmiş Karen.
Yavaşça ben de yapayım.
Hadi sen de yap bakalım.
<laughs> Aferin. Tamam. Ver biraz daha şöyle. Tut bakalım çim adamı. Kafasını tut kafasını. Heh, tut, kıpırdamasın. Ben karıştırayım, tamam mı? O hiç kıpırdamasın, tamam mı anneciğim?
Hı hı.
Ben de karıştırayım. Arkadaşlar çimlerimiz bile kurumuş içlerinde ya. Şuna bakın. <laughs> Ama çok güzeldi bu çim adam ya.
Ben birazcık da ben yapacağım.
Hadi yap bakalım, biraz daha karıştır. <laughs> Tamam.
Anne biz çimadığını balkonda yapmıştık.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Evet. Ama Karen bundan sonra hep sulayacaksın, tamam mı?
Hı?
Ben şimdi ekeceğim çim onun üstüne. Bak çimlerimiz vardı.
Anne ben yapabilir miyim?
Bir dakika açalım. Bir dakika ben sana açacağım, vereceğim. Sana yardım ettireceğim, tamam mı? Al anneciğim içine at bakalım, içine şuralarına. Hadi bakalım. Evet, aferin. At bakalım. Evet, biraz kenarlarına doğru da at. Aferin. <laughs> Çok güzel yapıyorsun Karen. Kenarlarına da attın mı anneciğim?
Attım bak.
Bakayım, tamam. Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar, çim adam yeniden e, canlandırıyor çim adamımızı. Ben de şöyle şuralara atayım. Tamam, çok ektin. <laughs> Bir sürü saçı mı çıksın çim adamın?
Evet.
Bir sürü saçım olsun. Dur bakalım şuralarda da var mı? Şöyle şuralarda ek.
Öyle yapmak istiyorum.
Tamam yeter. <laughs> Bak şimdi ne yapalım biliyor musun Karen? Şurayı üstüne kapatalım, biraz hafif toprak kapatalım.
Birazcık daha üstüne yapacağım.
Bak şu kısmı eker misin anneciğim bu tarafa? Biraz bu tarafa. Evet. Birazcık daha ben şöyle bir dakika tamamlayayım.
Ben yapacağım ben. Bana bir şey de çıkışın gibi.
Şöyle. Anneciğim döktüklerini de al istersen, bunlar da ziyan olmasın. Bunlar da çıksın çimler, olur mu? Yok öyle değil, öyle değil, öyle dökme.
Anne dur.
<laughs> Ha elinle aldın ya. Tamam yeter artık anneciğim.
Tamam.
Tamam mı? Şuraya döktüklerini de alayım. Onlar da ziyan olmasın. Çıksın bari saç olarak, değil mi? Geçen sefer aslında...
Ama bir şey ettim bir de.
Evet geçen sefer aslında az biz çim atmışız bunu anneciğim. Çok da gür çim ol, yani saçları çıkmadı çim adamın.
Bir çok istiyorum şimdi.
Evet.
Anne tanıyım mı kapıdaşı mı?
Hayır sallama, niye sallayacaksın?
Anne kapıda bu.
Ben biraz daha bakayım. Boş yerleri var mı? Şöyle yapalım.
Anne birazcık da bana etmek istiyorum.
Yeter ama sen çok ektin.
Oo.
Boş yerlerini ekiyorum anneciğim ben. Boş kalan yerlerini ekiyorum şöyle.
Ben de.
Bence bu sefer var ya çim adamın saçları çok bir sürü olacak.
Ben ben.
Gür çıkacak çim adamın saçları.
Bence de.
Değil mi? Bir sürü böyle saçı çıkacak.
Bir
Arkadaşlar bir önceki çim adamımızı sanırım biz size olduktan sonra göstermemiştik. Ama çok da fazla saçı çıkmamıştı. Az çim ekmiş. Tamam anneciğim, yeterli artık. Bir sürü saçı oldu. <laughs> Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Karen ne yapıyoruz biliyor musun?
Evet.
Suyu aç bakalım. Dur bir dakika. Öyle çok değil bak. Birlikte yapalım. Gel diğer elini tut. Çok fazla değil ama göremiyorum. Göremiyorum oradan anneciğim. Diğer elini tutar mısın? Evet onunla. Teşekkür ederim. Birazcık böyle yavaş yavaş çimlenmesi için.
Anne birazcık da ben yapayım.
Bir dakika. Bir saniye anneciğim. Bir dakika. Yavaş. Evet. Çimlenmesi için böyle hafif.
Anne ben de tatlı dedim.
Yeterli anneciğim, yeterli. Çok azıcık daha damlatacağım. Tamam yeterli. Hatta şu ucuna damlatmadık. Bir dakika Karenciğim. Evet.
Ay.
Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu e, bir poşetle ya da jelatinle sarıyoruz. Birkaç gün çimlenmesi için. Elleme artık aşkım. Elleme anneciğim. Bunlar şey olacak, çimlenecek, tamam mı? Yeşerecek sonra bunlar. Böyle bunun üstünü birazcık saracağız. Böyle burada çimlenmesi için. Ondan sonra bunlar böyle yavaş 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 çıkmaya başlayacaklar. Ve çim adamımız olacak.
Birazcık var mısın?
Hayır, karıştırmayacağız artık. Tamam, ekildi. O da oldu. Bu içime suyu da çeşmeden doldurdum. Ağzını kapatabilir misin anneciğim bunun? Teşekkür ederim. Karen, anlaştık mı? Şimdi bunun ağzını üstünü ben böyle kafasını kapatacağım poşet yardımıyla. Ve bu çimlenecek. Birkaç gün sonra açacağız.
Hemen kaçırabilirsin işte.
Şunun altındakiyle kapatabiliriz. Sonra birkaç gün sonra açacağız. Bu yeşermiş olacak. Çimleri çıkıyor olacak. Ve saçlarını keseceksin. Ama bana bak. Bundan sonra bundan sonra ne yapıyoruz? Çimimizi suluyoruz düzenli olarak. Tamam mı anneciğim?
Ama ben çok açacağım.
Tamam ama düzenli olarak sulaman lazım biraz biraz.
Ama hepsini ya.
Hepsini ekersen olmaz. Çürür o zaman da. Tamam mı?
Ben hadi katlayalım bunu.
Tamam. Şimdi biz bunu koyalım arkadaşlar. Dur onu silkeleyelim, ondan sonra içinde çöpler var ya üstünde. Arkadaşlar hadi veda edelim. Arkadaşlar biz bugün e, solan çim adamımızı yeniden canlandırmak için bir çalışma yaptık. Umarım çok gür bir sürü saçları çıkar ve size gösteririz. Karen zıplama anneciğim, düşersin. Ne diyorduk? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.
Olsun.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.